Binlerce talebesi olup bunun içerisinden 40 tanesi müçtehid olan, içtihat yapabilen İmam-ı Azam'ı oturuyor lise talebesi eleştiriyor. Ve bu da yetmiyor. Gece aklına gelen hadisleri yazmak için 20 defa mumunu yandırıp söndüren İmam-ı Buhari, İmam-ı Buhari'yi oturup rahat rahat eleştirebiliyor günümüz Müslümanı. O İmam-ı Buhari ki bir hadis için kilometrelerce gidiyor. Ve gittiği zaman hadisi alacağı adam bakıyor ki böyle eteğinin giydiği entarinin eteğine atı kaçmış, sanki arpa koymuş gibi yapıp atı çağırıyor. Eteğinde bir şey yok ama sanki arpa varmış gibi yapıp kaçan atını çağırıyor. Bir şeyler varmış gibi. İmam-ı Buhari bundan hadis alacak. Ve aldığı hadisin altına not düşüyor. Ben bu adamı atı kandırırken gördüm. Bizi de kandırma ihtimali vardır. Oturuyor benim Müslümanım, emri bil ma'ruf nehi anil münkeri yapan Müslümanım. Oturuyor İmam-ı Buhari'yi eleştiriyor aziz Müslümanlar. İmam-ı Buhari gibi bize bugün sahih hadisleri yetiştiren büyük insanı eleştiriyor. 66 yaşında halifeye hakikati söylediği için kuya atılan ve 15 sene kuyun içerisinde kalan ve 15 sene o kuyun içerisinde kalınca kuyun ağzındaki talebelerine 30 ciltlik El-Mebsut kitabını yazdıran fıkıh kitabıdır, fıkıh usulü kitabıdır. El-Mebsut kitabını yazdıran İmam Serahsi'yi eleştiriyor. Kuyun içerisine atmışlar 15 sene Nihat kardeşim.
Evet.
Kuyun içerisinden kuyun üstündeki talebelerine 30 ciltlik Hanefi fıkıh usul kitabını yazdıran İmam-ı Serahsi'yi eleştiriyor benim günümüz Müslümanı. İmam Malik'i eleştiriyor. İmam Malik ki Maliki mezhebinin kurucusu, fakihtir. Kendisine sorulan 40 sorudan 36'sına bilmiyorum diyen büyük insan. İmam-ı Malik'i eleştiriyor. O İmam Malik ki Medine'de vaaz ettiği zaman yaşlanmış. Kendisine diyorlar sana bir merkep verelim. Merkebe bin, merkeple vaazlere git gel. Ağlıyor. Ne oldu ustad? Hazreti Muhammed'in ayak bastığı bu topraklarda ben nasıl merkebe binerim? Ben nasıl merkebe binip gezerim Hazreti Muhammed'in bastığı bu topraklarda? Medine'nin dışında işi olduğu zaman atını gönderiyor, çıkıp Medine'nin dışında atına biniyor. Günümüz Müslümanı bunu eleştiriyor.